Kiracıdan kiralık başlığı attık çünkü artık uyanıklar bunu da yaptı. Ev sahibinden kiraladıkları evleri kendileri kiraya veriyorlar. Bu bazen dairenin tamamı, bazen de oda oda olabiliyor. Ortalama yedi sekiz bin liraya kiraladıkları dairelerden böylece yaklaşık otuz bin liraya yakın gelir elde ediyorlar. İşte o korsan kiralama oyunu.
Uyanık kiracılar evlerinin odalarını kiraya vererek
Üç oda bir salonsa birer odalarına kiracı alıyor.
bunu bir e, gelir kapısı haline getirdi.
Yaşanan durumun özeti tam da böyle. Kiracı ev sahibinden kiraladığı evi bir başkasına kiraya veriyor. Uyanıklar böylece hem ek gelir elde ediyor hem de bu sayede evin sahibine ödeyeceği kirayı karşılıyor. Korsan kiralama özellikle İstanbul'da gün geçtikçe artıyor.
Evleri kiraladılar, oda oda bir başkasına kiraya verdiler.
Ev sahibi olsanız, bunu duysanız izin verir misiniz?
Asla izin vermem.
Yani on bin liraya kiraladıkları bir evden otuz bin lira, kırk bin lira gibi ayda para kazanıyorlar.
Burası İstanbul Beşiktaş, turistlerin yoğun olarak kaldığı ilçelerin başında geliyor. İşte burada bir ev oda kiralamak isteyen kişi gecelik minimum bir oda için bin lira veriyor. Yani otuz günde burada sadece bir odadan kiracılar otuz bin lira gelir elde ediyor.
Ayda otuz bin lira e, alıp beş bin lira ev sahibine verildiği durumlarda ciddi derecede ev sahiplere mağdur olmuş oluyor.
Kiracılar kimi zaman bir arkadaşında kalarak tüm evi, bazen de yaşadığı dairelerin odalarını kiraya veriyor. Oda fiyatları ise evin lokasyonuna göre gecelik bin liradan başlayıp üç dört bin liraya kadar çıkıyor. Bir ayda kiracı hem kirasını çıkartıp hem de yirmi otuz bin lira gibi bir parayı da cebe indiriyor.
otuz günde minimum otuz bin lira bir evden kira e, geliri elde edebiliyor.
Uyanık kiracıların kiralayıp ardından kiraya verdikleri o evler genellikle turistlerin yoğun olduğu ilçelerde var. Mesela Beşiktaş, Kadıköy, Şişli, Beyoğlu.
Bir kiralıyorlar. Onu üç kişiye, beş kişiye veriyorlar şu anda.
Oda oda bir kısmını kiraya vererek yüksek gelir elde ediyor. Siz kabul eder misiniz bir ev sahibi olsanız?
Ben kabul etmem. Ev sahibi olarak vermem.
O uyanıklar ev sahiplerinin haberi olmadan aynı ilçede dört beş daireyi kiralayarak evleri oda oda bir otele dönüştürüp kiraya vermeye başladı. Bu yolla aylık gelirleri yüz bin liraya kadar çıkıyor. Peki kiraladıkları daireleri kiraya vermek yasal mı?
Ev sahibinin iznine tabi bir şey.
Ev sahiplerinin çoğunun bu durumdan haberi yok. Kiraya verdikleri o dairelerin kiracılar tarafından bir başkasına kiralandığını bilmiyorlar. Ama bu noktada bunu öğrendikleri takdirde yasal olarak o kiracılarını mahkemeye verip karşı tarafı büyük bir tazminata mahkum edebilirler.